Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz ve arkadaşlar bugün Mobile Legends'in yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, Mobile Legends e, videolarımız kanalımda vardı. E, ben arkadaşlar bayağı ara verdim. E, o yüzden bu serimizi e, baştan çekiyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videomuzu beğenip yorum atıp ve arkadaşlar kanalıma abone olup e, bildirim açmayı unutmayın. Hadi geçelim videoya, iyi seyirler. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, bizim takımda Balmond, Nana, Freya, Mia varmış. Karşı takımda ise Hanabi, Cyclops, Eudora, Balmond ve Dyrroth varmış. Maçımız başlasın, geliyorum arkadaşlar. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hadi bakalım.
Smash them!
Evet, uzun zamandır Mobile Legends'i çekmiyordum. Ee, bunun nedenlerinden arkadaşlar işte bayağı ilerledim ama ee, beş veya sekiz bölüm çekmiş olmam lazım. Ama baştan başladım, hadi bakalım.
We can do it.
First blood.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Hadi yes. Aa, kaçtı.
Enemy has been slain. You have slain an enemy.
Ya abicim ya.
Come back.
Gel buraya gel. Senin gel buraya gel.
We can do it.
Abicim şu anda elim ısınmadı pek. <laughs> Elim ısınmadı kardeş. Biraz yavaş gel. Tamam mı? Birazcık yavaş gel.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Hoppa! Hoppa! ikide iki. Hadi bakayım. Ha, yürü git. Evet, üç kişiyiz.
We can do it.
Saldır saldır saldır. Saldır bebek. Heh, geldi.
An enemy has been slain.
Abicim bak, bana bak.
We can do it.
Hadi oğlum. Alırız bunu. Kolay lokma bu. Ulan son anda kaçtı ya. Ya abicim son anda kaçtı ya.
Ally has been enemy has been slain.
Al, aldı mı la? Almışım. Heh.
Time to shine.
Killing spree.
Hoppa! Lan seri katil gibi oynuyorum anasını satayım.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Hadi abi alırız. Kaç. Siz onunla ilgilenin kardeş. Ben de şu meyve suyu meyve suyu alayım bir. Gel buraya. Gel. Neyse tamam kaç. Tamam abi kaç.
Time to shine.
Hadi oğlum.
Keep it up until you're.
Hadi oğlum cana bak. Abi cana bak. Canım yarım kalmıştı var ya. Abi canım yarım kalmıştı.
Ally has
Adam aldı ya. Neyse sıkıntı yok. Baya canı adam ba adamın canını baya yaktım.
We can do it.
Oo, Balmond geldi sola. Ulan Balmond'dan korksak <laughs> oyuna girmeyiz. Hadi bakayım. Evet dört dört leşle iki ölümle devam ediyoruz.
Time to shine.
killing spree.
Yedim seni. Lan Balmond Allah Allah kahretmesin. Ya benim kilimi niye çalıyorsun sen ya? Benim kilimi niye çalıyorsun oğlum sen?
We can do it.
Lan benim kilimi çaldı.
Ally has been you destroyed turret. You have slain an enemy.
Hoppa! Balmond çalar ama ben de alırım kardeş. Sen ne yapıyorsun orada ya?
Keep it up until you're as brilliant as me.
Eee kusura bakmayın arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak bir konuşma.
Our turret has been destroyed.
Ya ufak bir konuşma yüzünden ya videomuz durdu ya. Ya abicim video sırasında aramayın kardeşim.
Time to shine.
Video sırasında aramayın işte ya. Gel buraya.
Killing spree. Our turret has been destroyed.
Ya nereye kaçabileceğini sanıyorsun ki sen? Gel buraya. Baba hemen nasıl da kuleye kaçıyorlar bak. Baba baba bak.
Is under attack.
Baba nasıl kuleye kaçıyorlar bak. Baba abi nasıl, nasıl cana nasıl kuleye kaçıyorlar ya? Ya nasıl kuleye kaçıyorsunuz ya? Ya arkadaşım ya.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Ya var ya nasıl kuleye kaçıyorsunuz ya?
Enemy has been slain.
Ya abi ya kuleye kaçtılar ya.
Time to Shine.
Kuleye kaçtılar ya. Bak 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 yine bak bak yine kuleye kaç. Ya abicim o da ona odaklanma lan, ona odaklanma. Karşındaki rakibe odaklan ya.
Keep it up until you're as brilliant as me. We can do it.
Karşındaki rakibe odaklan kardeşim. Ya arkadaşım. İşte şu bile olay birleştirme olayları sevmiyorum işte ya.
You destroyed a turret.
Ya istediğin kadar duraklat kardeşim.
Your team destroyed a turret.
İstediğin kadar durak duraklat anasını sattığımın şeyi.
You have slain an enemy. You have been slain.
Father.
Ya abicim şimdi birleştirme kaldı olaya ya. Öf. Ya tam video zamanında arıyorsunuz ya. Nefret ediyorum kardeşim ya.
Our turret is under attack.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Abi.
An ally has been slain.
Ya bir kere de aramayı verin ya.
Time to shine. We can do it.
Our turret is under attack.
Aldım onu. Onu da aldım.
Enemy has been slain. Double kill.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Ya gel buraya, gel gel gel. Gel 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 sen gel gel. Gel sen buraya gel gel gel. Gel sen buraya gel. Dayımın oğlu. Çekil.
An enemy has been slain.
We can do it.
Tamam mı? Çekil.
Double kill.
Lan adam nereye odak? Nereye kaçtı?
Keep it up until you're as brilliant as me.
He? Lan adam ne ara kaçtı? Lan karar verin oğlum. Ortadan mı geleceksiniz? Diğer taraftan mı geleceksiniz? Karar verin.
Time to shine. We can do it.
Killing spree. Double kill.
Alırım ben böyle kardeşim.
An enemy has been slain.
Ya minyonlar bırakın da gelin ya şuraya.
Keep it up until you're as brilliant as me. We can do it.
Hoppa!
Time to shine.
Gel buraya, gel gel.
Your team destroyed a turret.
Hoppa! Son anda. Son anda alırım ben böyle. Son anda. Hadi bakayım. Son anda alırım.
Your team destroyed a turret.
Yık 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 yık.
Executed.
Abi kuleye öldük ya. Of.
Come back home.
Neyse güzel gidiyoruz. Bakalım karşı takım ne yapmış. Ee, şu anda takımı bir tek ben taşıyorum. Bu arada arkadaşlar eğer bu serinin devamını istiyorsanız videomuzu beğenip yorum atıp kanalıma abone olup abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ally has been slain.
Bütün bu seriler sizlerin için arkadaşlar. Bütün serilerim e, P E S yirmi üç, yirmi üç Mobile olsun, Call of Duty Mobile olsun, bütün seriler sizlerin için.
We can
Ally has been slain.
Şimdi kardeşim gördüm, sıkıntı yok.
Our turret has been destroyed.
Time to shine.
Yo oha dayımın oğlu, oha yani oha.
Come back.
Abi işte bu oyunda LoL'e benziyor anasını satayım. Şuraya bak ya. Adamlar dört kişi dalıyor abi ya. Adamlar dört kişi dalıyor.
An ally has been slain.
Hadi bir dost ya abi şu oyunlardaki süre sayımı, ben bu sayı süre sayımından nefret ediyorum ya.
Turret is under attack.
Vallahi nefret ediyorum ya. Devam abi, devam devam devam.
We can do it.
Alacağım lan intikamımı, alacağım oğlum.
Keep it up. Time to shine.
Oğlum siz dört kişi dalırsanız ben de beş bir kişiyle dalarım.
You have slain an enemy.
Hadi bakayım. Gel minyon, gel minyon, gel.
We can do it.
Your team destroyed a turret.
Ya minyon sen ne yapıyorsun?
Keep it up until you're as brilliant as me.
Of son anda.
You have slain an enemy.
Son anda.
Ally has been slain. You destroyed a turret.
Ulan son canla var ya. Son canla.
We can do it.
Alırız onu. O kuleyi de aldık.
You destroyed a turret.
Time to shine.
Ya abi dokunmatik ekran şey yapıyor ya.
Turret is under attack. You have been slain.
Ulan neye öldüm ben ya?
Come.
Ha?
Our turret has been destroyed.
Your turret is under attack.
Hadi oğlum şu kuleyi alın da.
An enemy has been slain.
Ya abi şu geri sayım var ya. Sevmiyorum arkadaşım şunu ya. Ya gereksiz geliyor abi bana bu. Bu sayım bana gereksiz geliyor ya. Neyse en azından kuleye, belki kuleyi alırım, dur bakalım.
We can do it.
Ya of.
Keep it up until you're as brilliant as me.
Oyun içi, oyunun dışı sevmiyorum arkadaşım işte ya. Bu arada arkadaşlar eğer sinirlendiysem kusura bakmayın. Çünkü sevmiyorum.
We can do it. Time to shine.
You have slain an enemy.
Hop alırım ben böyle, hadi bakayım.
An ally has been slain.
Hop işte bu kadar. Bazen böyle olur arkadaşlar, bazen böyle oluyor, sıkıntı yok.
Victory!
Hemen arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, ee, videomuzu burada bitiriyoruz. Ee, yine buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum like ve arkadaşlar kanalıma abone olup e, bildirim açmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.